Sen aradan çabuk çabuk kaç git. Manzaramı bozuyorsun. Notsoberry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bir de uyarı çıktı lanet olasıca. Niye çıktın sen oradan şimdi? Aa, halbuki ekranı güzel ayarlamışım. Evet, tekrardan baştan alıyorum. Notsoberry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Habire kadraja birileri giriyor. Şu güzelim manzarayla bizi bir baş başa bırakmadılar. Ne kadar güzel değil mi? Kar yağıyor. Sokak lambalarının yansıttığı ışık. Öyle çok güzel duruyor. Bu manzarayı saatlerce oturup izleyebilirim. Böyle bir şey gibi, e, hani böyle e, Secret Saver gibi falan böyle bir oturup izleyebilirim yani saatlerce. Neyse, e, biz nerede kalmıştık? Bakayım simimiz acıkmış. E, kendi kendine bir şey yapamıyor galiba. Geri dönelim. Şöyle kıyafetini yeniledim, değiştirdim onun. Gördüğünüz gibi. Ay, yani şu koca e, vücutta, koca kafa ve koca popoda şu ayaklara bakar mısınız? Ne kadar mini minnacık. Kolları da çok uzun değil mi? Sanki böyle bir maymun edası var kızımızda. Kollar yere kadar neredeyse değdi değecek. Şöyle gelsin. E, birisi gelmiş. Bu az önce bizim kadrajımızda aha, anası gelmiş. Anasına hemen şey diyelim, invite in diyelim. Bakalım gelecek mi? E, davet edecek mi onu? Edecek tabii ki. Hem yerim hem konuşurum, sohbet ederim diyor. E tamam, nereye gittin? Oturmaya gidiyorsun. Hayır, bıraktı, geri dönüyor. E bari annenle bir konuş diyecektim de annen de gitmiş. O zaman gel sen yemeğine devam et. Ben de size bir şeyler göstereyim. Şimdi biliyorsunuz ki hafta sonunda bırakmıştık takvim olarak. Ben biraz ilerledim şöyle. Pazartesi, salı gününü falan oynadık. Birazdan çarşamba olacak. Ee, şöyle terfi aldık. Terfi aldığımızı göstermek isterim. Ee, tabii o hoşlansın. Övülmekten, övmekten falan bir şeyler sordu bize. Gördüğünüz gibi buna başlamamışız ama şey yapmışız tekrardan da. Belki de yeteneklerimiz yerli yerindeydi. Bilmiyorum geliştirdik mi, geliştirmedik mi? Yoksa e, oyunun bize verdikleri mi? Şu kartpostal olayını denedim ben. E, bilgisayarda Find Pal kısmında işte arkadaşlık ara vardı ya. Niye seçemiyorum? Böyle sıkıntılar yaşıyorum şu an. Bir dakika, niye geç algılıyorsun? Böyle Socialize'da mıydı o? Evet, böyle e, check for pen pal replies diyor. Sonra işte bakın orada postcard sor diyor. İki şehirden ben post şey aldım, kart aldım ve uykusu gelmiş. Ben hemen bir yatırayım şöyle. Size o kartları göstereyim. Mantar ponu alıp e, şey yapmam lazım. Aslında bu e, kartpostalları duvara asmam lazım. Aslında bunlar ikişer tane geldi. Böyle alıp koyamıyor muyum? Aslında koyabiliyorum. Bu duvarı bir hileyi açıp şey yapabilirim. Yani hani Move Object hilesiyle Böyle bu duvarda sergileyebilirim. Onlara da baktım ben kaç tane olması gerekiyormuş gibisinden. Ee, şöyle bakın şurada göstereyim. Nerede burada postkartlar? iki bölü on dört diyor. Daha tamamlamamız gereken on iki tane daha posta kartı var. Ee, kartpostal var yani. Ee, bunları da bulmamız lazım. Daha çok aslında bilgisayar başında vakit geçirmemiz gerekiyor. Ben onu anladım bu challenge gereği. Biz anneyi göndermedik mi? Göndermemişiz. Şimdi gelecek bilgisayar başına. Biz ona go home diyelim, send home diyelim. Ee, hızlıca gitsin ki bizim de süremiz hızlı aksın. Evet tatlım, hadi bay bay. Winterfest'te uyandık. Yani biz o zaman bugün işe gitmeyiz gibime geliyor. üç saat içerisinde işte ol diyor. Saat kaç? altı kırk beş. Ee, senin bak duş alman lazım. Gel şurada take shower diyelim. Ondan sonra duştan çıktıktan sonra e, biraz su sesi şırıl şırıl tuvaletini getirmiştir. Bir tuvaletini yap. Ondan sonra ne yapman lazım? Senin biraz da eğlenmen lazım ama e, baya baya biz e, Winterfest'teyiz. İşe gitmelisin bence. Tek yaşıyoruz zaten. Kimseyle bir şey paylaşamayız. Şöminemiz yok ama Noel Baba gelme ihtimali var sanırım böyle bir evde, değil mi? Bence şuraya bir yere aslında şömine koyabilirmiş. Niye koymamışlar? Güzel de olurdu gibime geliyor. Sonuçta ev birbiriyle orantılı değil gibime geliyor. Şu an şu bakayım, bir sıra boşluk var merdivenden sonra. Ha, orantılı yapmışlar. Hayret şurayı. Sadece şu kısım biraz içeride gibi geldi gözüme. Evet, ne durumdayız? iki saatin kalmış işe gitmek için. O zaman seni böyle bir şey yapalım. Ha gel. Gel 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 gel. Süremizi yavaşlatalım ki zaman su gibi akıp geçmesin. Ee, biz şöyle socialize'dan check for pal diyelim. Ee, şey yapsın. Mektup arkadaşlarını check etsin. Hasta raporu yazdırmaya başlasaydım iyiydi ki yetişmezdi zaten. Not, not start diyor ya. En azından şu postkart olayına bakalım. Tamam, check ettik. E, Apollo Plains varmış. Bakın yeni yer. Üşüyor bizim kızımız. Socialize diyorum. Yo, öyle bir şey demedi. Ee, tekrardan find diyorum. Tekrardan bir baksın. Ben o dediği yeri bir yeni bir şehir diye düşündüm ama yok. Biz şey, termostatımız yok mu bu evde? Kızımızı hasta etmeyelim. Şöyle hole böyle bir böyle bir duvarlarını görebilir miyim? Nerede ne var göremiyorum çünkü. Şöyle evet, buraya bir termostat koyabiliriz. Güzel durur. Şöyle hemen şunu alıyorum. Şöyle arkaya bir yere. Umarım simim orada onu açmayı becerir. Şöyle warm diyorum. İşte burada. Tamam, açar umarım onu. Bakayım. Ee, demek ki mektup arkadaşlarının çeketli oluyor bu.
Bakıyoruz, iniyor. İşe gideceksin kızım. Holiday diyorsun ama go to work demedi. Aa, bugün o zaman bize holiday verdi. Şey yapalım mı? Ne yapalım işe gitmiyorsa? Gelsin tekrardan bilgisayar başında zaman geçirelim. Şu şeyi yapsın, rapor yazsın. Zaten web'teydi. Niye geri çıktım ki? Web'de fill out reports desin. Ben de böyle biraz süreyi hızlandırayım. Çünkü onu yazması uzun sürüyor. En azından onu da e, tamamlamış olur, complete etmiş olur böylelikle. Sonra cuma, sonra cuma. Ya niye biz bulamadık? Şunlardan birini yapalım bari. Ee, open present diyeceğiz ama nasıl o peach present'ımız yok ki. Yani evi süslemek lazım. Böyle şeylerle uğraşmak lazım arkadaşlar. Ama benim şimdi hiç uğraşasım yok yani. Ben Not So Berry'yi çok keyifli oynuyorum. Fakat benim keyifli oynadığım kadar keyifli izleyen yok. Bunun farkına vardım. Ben de o yüzden Levi's, sen bir, bizi bir rahat bırak. Ben de o yüzden bazı şeylerden feragat ediyorum böyle hani oynanışlardan. Tamamen amaca yönelik gidiyorum. Çünkü aslında şu, çünkü aklımda e, konuşamıyorum da aklımda o kadar güzel bir proje var ki bazı şeylerin bitmesi gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki Not So Berry bitmeyecek. Not So Berry'i biz yirmi jenerasyon yapacağız da. E, ama hani şu artık şey birlikte simleri gözetliyoruz bir sonlandırayım diyorum. Evet, bakın raporları oluşturduk galiba. Complete oldu. Ha, go to work diyor. Hadi gidebilir o zaman işe. Biraz geç kalmış oldu iki saat ama olsun. İşin ucundan yakalayalım bir yerinden. Biz de şey deriz şurada, work hard deriz. Ki average en azından bari good'a gelmiş olur. Evet, simim geldi. yüz altmış altı sim iniyor. Dediğim gibi tam good'da geldi. Hiç dokunmadık zaten. Donacaksın kızım, gel içeriye. Şimdi ne oldu? Saat beş oldu. beş oldu. beş oldu. Dolabımızda kokuşmuş yemekler var. Clean out diyemiyorum çünkü çok gergin. E, eğlence yok. Ee, yok gelsene kızım içeriye. Gel sen biraz böyle bir televizyon izle bakalım. Watch T V'de neler varmış. Bak bakalım bir televizyona. Böyle iki yüzüne renk gelsin. Evet biliyorum Levi's'la konuşmak istiyor. Aha, flirt with Levi's diyor. Bunu buraya sabitlemek istiyorum ve şu an evet tam flört aşamasında. Ee, aslında böyle evimize renk gelmesi lazım ya. Bazen böyle çok değişik kararlar veriyorum. Ee, Levi's Elder mı? Aa, Levi's şeymiş ya. Ee, stay flirty. Niye unflirty mesaj göndereceksin ki? Onu biz buraya çağıralım bence. Levi's gelsin. Belki hediye falan veririz kendisine. Geleceğim dedi. Senin keyfin yerine geldiyse gel şu yemeklerden bir kurtul. Levi's gelene kadar onu bir atalım.
Aferin, yıka onu. Ondan sonra bize gurme mi bir şey yemek yap. Sen bize tabii ki e, geleneksel yemek olarak hindi yap. İyi de şey nerede kaldı? Levi's gelmiyor mu? Hey, neredesin? Acaba yaşlı diye yavaş yavaş mı geliyor? Yerlerden bir ses duyuyorum ama. Bak hapşırdı, gördünüz mü? Aman da hapşırdı. Aman da aman hapşırmış da aman da. Aman da aman da oraya bağladım yani işte. Ee, ben bu adamın sesini bir yerlerden duyuyor gibiyim. Geldi de evin üst katına falan mı çıktı? Yo, Noel Baba geliyormuş. Gelsin, Noel Baba ile yemek yeriz. Şöyle şurada dursun. Bak Noel Baba hiç zaten ahlaksız. Hemen çat kapı içeriye girdi. Şöyle friendly diyeyim, tanışsın.
Zunya.
Oh.
To be yicks. To
Ondan bari hediye dilenelim. Ha, bu kız da Noel'i kutluyor. Biz de aslında bir şapka geçirebilirdik kafamıza.
Dag dag.
Neden öyle bir şey yapmadık? Güzel olur aslında. Hadi bir e, hediye iste. Hediyemiz nerede? Noel Baba. Bak Noel Baba yemek aldı. Biz de alalım.
Kenkuya.
İşte bu, bu ne? Aa, zehirlenmekten bahsediyor. Ee, tamam biz de yeriz. Ne olmuş yani? Biz de ayaküstü atıştırırız. Bak Noel Baba da yiyor. Hem de sohbet ediyoruz. Evet, çok sıkıştı. Ben bu sohbeti bölmemek adına şöyle birazcık ona bir hile katıyorum. Şöyle öyle dursun. Open Social Bunny'yi açmıyoruz. Çünkü bizi şey yapmadı, gelmedi ee, şeyimiz. Hmm, neyimiz? Flört. Flörtleşecektik biz Levi's'la.
Yabahorm.
Levi's bizi ekti gece gece.
Telvajero.
Seninle flörtleşsek sen hmm, ask for present diyor.
Abimi Shrozi.
Bak görüyor musunuz? Hediye soracağım ona. Evet, hadi onu bıraktık. Onu alalım da atalım. Atalım. Tamam.
Exenoy Zons?
Hadi hediye ver bize.
Susa.
Evet. Noel amcadan hediye.
Oh, Boro Swib. <laughs> Aw.
Şimdi onu open yapsa da bari şunu da tamamlamış olsa. Open present işte. O olmuyormuş. Ondan sayılmıyor herhalde. Ama ya da şunlar düşmedi şeye. Bakayım. Hala hediye. Tamam. Hediye de şey etti. Yok, bunu saydıramadık.
Palifa Vipid. Oh, sheer.
Amanda'ya şeyler verelim işte bak. Give Winter's Gift diyor ya.
Wambavoy Yama.
Bir şeyler versin. Ne versin mesela? Ee, grill verelim. Tabii grill nereden çıktı bize? Bu grill nereden geldi? Neyse, robotik parça verelim.
Chonkaby.
Noel Baba'nın işine lazım olur. Pa- robotik parçalarla belki oyuncaklar yapar, bir şeyler yapar.
Kanui.
Oh.
<laughs> Dubba.
Birlikte şarkı da söyleyebilirlerse iyi olur.
Maish.
Bari şunu da yapmış oluruz.
Uh, Yibs.
Şimdi bakıyorum. More Choice Friendly kategorisinden. Interest'te e, yok. Activities'de ya bak sing diyor.
Forbay.
Evisu.
Activity see you later mı? Ne ara geldin de ne ara gidiyorsun ki bize see you later diyorsun.
Boy.
Bizimle dalga geçiyor galiba.
Fwingle zips, fwingle zips.
Bak burası sarı oldu. Biraz daha şey yapmamız lazım.
Ozilor.
Gitme, gitme Noel Baba, gitme. Noel Baba bir yere gidemezsin. Biz daha seninle eğlenciydik. Funny de e, Stories e, bu neymiş? Belly Life ho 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 yapacağız.
Ah. Hmm.
Do Brig. <laughs> Do Yix.
Hadi. Artık şurası bir tiklenebilir mi? Geç oluyor saat. Güzel bir Winterfest kutladık. Bak o da oldu galiba. Olmadı. O zaman biraz daha friendly kategorisinden more choice diyorum. Small talk diyorum. Bakıyorum. E, evet bak büyüyü paylaş diyor. Bakalım ne diyecek. Gidiyor galiba. Gitti. Gitti. Sen yine yemek mi yiyeceksin? Yiyemezsin. Bunları dolaba koyuyoruz. Tuvalet ihtiyacım var. Ya bakalım tuvalete. Tuvalet şurası işte. Tuvaletini yap. Aa, ve yine yatak dolu gözüküyor sana. Çok çabuk harcamadık mı biz bugünü? Vallahi çok çabuk geçtik sanki gün. Hiçbir şey yapmadık he. Noel kutladık sadece. Burada ne diyor? Finish write a book diyor. Ne? Kim? Ama amcacığım seninle olmaz ya. Herkesle de olmaz. Biliyor musun? O yüzden biz yatağa gidiyoruz. Ee, Noel gününü erken sonlandırıyoruz ki belki bir sonraki gün bir şeyler yapabiliriz yetenek kasma konusunda. Evet, yeni bir güne Amanda yine günaydın dedi. Hemen kalkar kalkmaz ben ne ihtiyacı var ya da yok o bakmadan hemen şu raporları doldurmasını isteyeceğim kendisinden. üç saat kaldı çünkü işe gitmesine. Ee, excellent olur, belki tik alırız, bilmiyorum. Yani belki e, terfi bile edebiliriz tekrardan. En azından bir şeyleri başarmış oluruz. Bu arada kaçıncı takvim şeyin? Bir dakika, bu sen nereden geldin böyle? Ha, bu Noel Baba'nın hediyesi. Noel Baba hediye verdiydi bize. Oradan geldi. Tamam. Amanda daha on dokuz gün sonra yetişkin olacak ve e, mesleğini öyle terk edebileceğiz. Genç yetişkinliği boyunca çalıştıracağız kendisini.
Oh.
Ne yaptın? Rapor durumun nasıl gidiyor? yüzde ellilerdesin.
Huh. Uh-huh.
Hadi bak, sabırsızlıkla bekliyorum. Evet, bir saat kaldı. Bu bir saatte bu yüzde yüz olmalı yani. Olmalı. Onu yapmadan işe gitmene müsaade yok. Geç bile kalsan bitireceksin onu.
Uh-huh.
Yani ben o yüzden süreyi bile yavaşlatıp kontrolü elime almaya razıyım. Bakıyorum. Evet, complete oldu. Tamam. E, artık rahatlıkla gidebilirsin. Ama şey bakayım, gitmeden şey yapabileceğiz mi Socialize'dan? Postcard soramıyoruz. Check for pen pal diyelim. Bunun için de gide geç kalabilirsin. İşe hiç sıkıntı değil. Ama sanki kalmayacak gibisin. Bence kalmayacaksın. Tamam. Ne oldu şimdi bakıyorum. Yeni bir Twinbrook'ta. Evet, Twinbrook dedi. Twinbrook. Ama bak, Twinbrook'ta yaşıyormuş. O zaman burada posta kartpostal bize gönderebilir oradaki yaşayanlar. Öteki de şehir ismiydi okuduğum. Şimdi bakıyorum, neydi o? Hala go to work demedik mi biz? Go to work diyor. Sen nerede ne yapıyorsun? Gittin. Hemen ben şimdi şurada work hard diyorum. Ve şurada mesajları kontrol ediyorum. Kitaplar. İşte bu Twinbrook'ta yaşıyormuş. Gitti, gitti. Gitti. Ne, neyse bulamayacağım sanırım onu. E biz işten dönmesini bekleyelim. Aha, dönmesini beklemedik zaten. Promosyonu aldı geldi yapıştırdı bize. Görüyor musunuz? Şu an kaç oldu? dört olduk business olarak. Ee, üçüncü yetenek seviye bizden karizma istiyor. Başlamadık. Şimdi cuma gününe gireceğiz. Cuma günü çalışacak. Ama karizma için kasmayacağız. Aynı zamanda futbol festivali varmış. Buradan da terfiyi görebiliriz. Evet. Ama tabii ki bu iş bize bir hayli sıkıyor. Sanırım ki e, fan yine e, kötü eksilerde, kıpkırmızıyız şu an. Çok agresifiz, depresifiz, sinirliyiz, gerginiz.
Yibs.
Evet, hadi kızım bakayım. Böyle eve girerken bir mutluluk yaşıyorsun ama e, senin ruh haline hiç yansımıyor. Evim evim güzel evim dediğinin farkındayım. Hissediyorum onu. E, aslında bir dakika biz e, şey belki hiç postada kontrol etmedik. Bakayım posta var mı? Şu an hiçbir şey yok. E, iyi ki yok. Bence fatura çok yüklü gelecek gibime geliyor. Şu şey ne durumda? beş tane kitap yazacağız. Daha yazmamışım bile. Yani iki tanesini yazmışım. Üç tanesi duruyor. Ama güzel gider ilerledik.
Bence iyi oldu. Şey yapar mıyız acaba? Bir gün daha kasar mıyız? Kasabilmemiz için aslında bizim hafta sonuna erişmemiz lazım. O yüzden bu bölümü şimdilik burada sonlandıralım. Ben Cuma'yı oynayayım. Cumartesi, pazar zaten gördüğünüz gibi tatil. Tatili e, yine e, yazı yeteneğimizi geliştirmekte. İşte en azından şu aspiration'ımızı yapmakta. Üç tane daha iyi kitap yazma mücadelesi vererek, belki bir ilişki kurarak e, devam ettirebiliriz. O yüzden benden şimdilik bu bölümde bu kadar. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.